Selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Saftirik Uzun ve Bıcır'ın evindeyiz.
Usta kaslarıma bak, görüyor musun? Ne kadar kaslıyım.
Oğlum lan bir deri bir kemiksin lan. Uf, kaslara bak.
Usta sen sanki çok güçlüsün.
Şu kaslara bak. Kaslara bak, şimdi seni döveceğim.
Sen taşıyamazsın ki usta.
Bak şimdi. Taşırım.
Öyle duvara yapışıyorsun ha. <laughs> Ya ne yaptık usta ya?
Bak seni döverim.
İki gözlük diye.
Sen bana mı diyorsun? Hıyar. Sana adam olmayacağını ben baştan bilmeliydim.
Usta. Sen
Arkadaşlar bir susmuyorlar ya. Biz de diyoruz ki susun. Bunlar ısrarla susmuyorlar. <clears throat> Uzun abi.
ne var ne?
Ne yapıyor?
İyidir, sana ne yapıyorsun çocuğum?
Arkadaşlar bunu aldık. Şimdi yapışkan. Yapışkan bulmamız lazım. Tamam. Uzun abi yapışkan hangi odada?
Tuvalette.
Tuvalette mi? Arkadaşlar bu tuvalette de tuvalette değildir. Bakalım. Aa, Bıcırık abinin arkasında gördüm orada.
Hayır ya, orada yok. Usta senin yüzünden, senin beceriksizliklerin yüzünden.
Çocuğu döveceğim. Uzun. İkinizi de döverim bak.
Ben ne yaptım ya, ben suçluya gelip gidip.
Sen adam değilsin. Seni kendime kadın almalıydım ben.
Usta ya sen de uğraşamam. İşim gücüm var.
Arkadaşlar oyunun nasıl geçeceğini size öğretmeye çalışıyorum. Uzun abi öyle demek istemiyorum. Ya da istedim. Şimdi gelirsin.
Gel buraya çocuğu, seni yakalayacağım.
Hop. Burada Bıcırık. Bakın arkadaşlar hareket edemiyor. Ediyor. Ediyor. Hala ediyor. Arkadaşlar bizi gördüğünden itibaren hareket etti. Hareket olasılığı görüyor. Yeniden olsun. Heh, tamam, ikisi yukarı çıkıyor. Sonra gelir artık. Kısa abi. Kısa mı? Sana kısa mı dedim?
Aa, usta adımı söylemiş.
Ne dedi?
Ben söylemedim, onu diyen taşınınca ben de öldüm.
Kimdi?
Başka bir çocuktu.
Evet sen de çocuksun yani, kabul ediyorsun.
Öyle bir şey yok usta. Öyle bir şey yok.
Abi bu nereye koşuyor?
Fareleri yakalıyor.
Arkadaşlar bir oraya koşuyor bir buraya. Uzun abi tamam bir şey. Lan oğlum ne yapıyorsun sen, git çocuğu yakala.
Usta sen yakala ya. Zaten takıldı buraya.
Takımın enayisin enayi. Arkadaşlar neyse o oraya takıldı. Dik abinin oraya takıldı. Kısa abinin ne nerede olduğunu bulursak.
Abi bu adama ne oldu? Orada sattı bir tane. Ay, kısa abi. Dur bu da beni görsün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Uzun abi bayağı delirdi. Uzun abi niye o kadar delirdin sen?
Yo delirmedim. Ayağım kaşınıyordu. Kaşımak için öyle öyle gittim.
İnşallah. Arkadaşlar şuradaki yüzükleri alıp bize en iyisi. Bıcırık abicim sen niye yukarı geliyorsun? Abi Bıcırık abi. Lan bak çocuk, senin işini bitiririm ha. Gebertirim seni. Lütfen aşağı gider misin? Yani, neyse ben aşağı inek de şu uzuna bakak neler yapıyor.
Usta ne yapacağım? Yiyeyim içim saçım.
Sen demin niye dedin o hıyar?
Beni çok kızdırıyorsun sen.
Ulan şimdi oraya geliyorum uzun.
Ya usta bir şey demedik ya. Alt tarafı beni kızdırıyorsun dedik. Yani bu
Arkadaşlar bizi o kadar uğraştırdılar ki. Uzun abi siz biraz spor yapın da size bakalım.
Tamam yapacağız işte. Bu tarafı. Bu değil mi?
Oğlum ben çok kaslanmak istiyorum gidek de zaten kaslıyım da.
Ya usta sen misin kaslı yoksa ben miyim kaslı?
Daha fazla kaslanam. Konuşma lan hıyar. Seni hıyar yerine yerim.
Konuşsam konuşma diyorsun. Konuşmasam konuş diyorsun. Anlamadım ki ben de seni.
Hadi hadi geldim ben. Of. Yapayım işte. Yiyeyim.
İç iç usta. Ye.
Oğlum 10 kilo değil 100 kilo kaldırıyorum.
Usta diyor.
100 100. Ne oldu lan bu niye bu kadar yok ki?
Usta kafana ne oldu? Usta öldü yazık. O usta yüzeceğiz, çıpı çıpı yapacağız Davin'de.
Allah'ım. Oğlum çok çok heyecanlandım. Şimdi bu su ısınsın. Tamam mı? Sakın suya karışma.
Tamam usta.
Su, sıcaklığını arttır. Duydun mu?
Arttırdık usta. Dişlerine bak. Vampir gibi.
Konuşma. Her videoda dişlerim dişlerim. Arkadaşlar şunu söyleyin de adam olsun. Şu ısınsın biz de evde biraz gezek.
Bunu yaptım sana.
Sonra da banyomuzu yapak. Arkadaşlar yağla bir şey yapmamız gerekiyor. Şimdi burada yağ var. Yağ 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 yağ.
Evet arkadaşlar şuradan atlayalım. Hop. Şimdi burada bandımız var. Uzun abi bir gelme.
Gelsem mi gelmesem mi düşünüyorum çocuk.
Çocuk ne ya? Ben büyüğüm büyük.
Yetişkin mi gitti yani sana ne diyor? Ne desem beğenmiyorsun sen de.
Bana pro de. Pro.
Niye pro değilsin ki sen?
Neyim?
Ben nobsun.
Kırmayayım. Lan nob sensin lan. Nob. <laughs> Nob sensin.
Usta ya ne diyorsun sen de öyle orada konuşuyorsun.
Uzun abi bir dakika bekle. Bir dakika. Bak bir dakika. Öyle demek istedim.
Şişeyi alsaydın çocuk ya.
Şişe alacaktım işte ya. Oğlum bir dakika ya. Uzun abi. Tamam sen buraya gel. Hop. Öyle olursun. Sen niye o tarafa gidiyorsun? Neyse o tarafa gitme.
O taraftan olarak geleceğim.
Ha tamam git. İstiyorsan Fizan'dan dön abi.
Pizza ne ki onu bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içine şimdi bir yağ dolduralım. Uzun abi.
Uf, yine gördüm seni, gel buraya küçük fare, küçük domates.
Bak bana öyle deme. Ya bu zaten bize yetişemez arkadaşlar. Daha yeni köşeyi dönüyor.
Yetişirim de yetişmek istemiyorum. Sonra senin oyunun bozulur, üzülürsün.
Uzun abi öyle demek istemiyorum uzun abiciğim. Bak yapma.
Yapacağım.
Beni niye bu kadar oyalamayı çok seviyorsun sen? Of arkadaşlar rahat durmayacak. Uzun abi lütfen rahat durur musun?
Ben rahatım zaten.
Sen hep rahatsın. O kadar rahatsın ki hatta. Ama bölümü geçeceğiz arkadaşlara söz verdim.
Tutma sözünü boş ver.
Sen beni oyaladığın için yapamıyorum.
Yapma beni.
Şimdi arkadaşlar gidip bunların
Ne yapacak jacuzzi bize?
jacuzzi'nizi daha sıcak hale getireceğim.
Oo, fokur fokur olacak.
Köpüklü köpüklü. Arkadaşlar bunların jacuzzi'sine yağ süreceğiz. Jacuzzi'sine de işte. Şimdi anlarsınız. Bu arada siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Ne oluyor?
Where is that nitwit?
Arkadaşlar oyunum kasıyor. Demin bu altını yapıştırmayınca bunlar yağ döküldüğünü anlıyor. O derece yani. Zeka değil de.
Ben zekiyim de ustam değil.
Sen.
Ama çok zekiyim.
Niye sana saftirik diyoruz o zaman?
Ağzınız öyle alışmış.
Doğru. Arkadaşlar yaptık yapamadık. Bismillah. Bıcırık abi bir gelme. Lütfen.
Kaçtım arkadaşlar. Yemin ediyorum kaçtım. Sol. Lan bir çocuk gördüm burada. Uzun.
Usta ya aynaya bakmışsındır, kendini görmüşsündür.
Uzun buraya gel uzun. Sen yüzmeyeceksin uzun.
Ya usta tamam bir şey demedim ya. Bir Nisan yapalım dedim.
Uzun. Uzun. Arkadaşlar. Nefesi. Uzun. Uzun. Giydik jacuzzi.
Usta niye bu kadar köpük çıktı usta?
Ne oluyor?
Ben korkmaya başladım usta.
Çocuk köpürteceğim demişti ama. Kapı açılmıyor uzun.
Kapı açılmıyor.
Uzun kapı açılmıyor uzun.
Usta öleceğiz usta.
Uzun çok korkuyorum. Uzun ne yapıyorsun?
Usta baloncuklarla uçuyoruz usta. Yardım et.
Uzun altın gözüküyor.
Usta öyle deme. Seninkiler gözüküyor.
Ya benim gözükmüyor. Arkadaşlar bu video böyleydi. Uzun abilerle komiklik, şaka, eğlence yaptık. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.